Evet, merhaba. Ee, evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dungeon Rampgae oynuyoruz. Ee, oyuna başlasak mı diyorum. Ee, biraz güçlendik. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir güçlendik. Bakarsanız silahımız falan hepsi mor. Tabi ses astık yani kusu. Şu da var, şunu koysam mı diyorum beş yüz elli, bu bin iki yüz elli. İşte o şekilde arkadaşlar. Bu çok güzel. Bu da çok güzel. Bu ee, baksana. Ha, bu da hız açısından süper, bakın. Swift diyor. Bu da hold. Yani şu var. Bu da güçlü. Yani şöyle bir silah lazım, kuru kafa. Bu da hold. Hold şey zile satıyor arkadaşlar. Bu da bu ne? Ataklıyor. Bu da yargı ataklıyor. Ee, oyuna başlasak mı? Ee, ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hadi devam edelim. Ee, bazıları şu bölümleri geçemiyor, hele hele bu bölüm. Boss var. Boss yazıyor. Buna, buna da boss yazıyor. Şu bölümü geçemeyenler için bir kere oynayalım. Sonra ultima asar mıyız? Bilemiyorum.
O bunlar gayet iyi oynuyor. Ben ses gelmeseydim. Kılıç gördüğünüz gibi jilet atıyor. Bakın. Jileti görüyorsunuz. Oş, oha. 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 Böyle mi dalak illa? Aşık güne. Attığım şey çok güçlü bu arada. Ee, gelin hadi. Gelin lan hadi. Gelsenize korkaklar. Uf patladı. Lan bir şey ısıramadım hadi. Vurdum silah da güçlü bu arada. Bakın mor. Ve kırdım. Aa, oyun bitti sandım. <laughs> Ben geçtim. Evet, bu sonra basacak. Adamsın Kadir. Ya mal bu. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bu bitmeden onu açıyorsunuz. Şimdi gebereceğim. Bas şunu ya. Gebereceğiz. Uf. Ne koydu lan? Oha. Bana geliyor. Bana geldi. Hadi. Hadi hadi. Ben de öldüm. Ben olmadan geçemezler buraya.
Çıkayım mı ya? Neyse çıkak. Emre'yle bir şey alsak. Bak geldi. Neyse arkadaşlar, Osman'ı atacağız. Ee, ben şey geçeyim. Büyücüyü alayım hemen. Yandex'e geçeyim. <laughs> Kapatayım. Evet, kusur yok. Bunu yapıyoruz bize. Geleneksel seyir. Şimdi bence Frost Guard yapak. Evet, şunu yapak. Bu arada hileyi de göstermiş oluyorum. Buradan e, same seçip bura array of B C paste fiskan diyoruz. Alttakini hemen kopyalayıp sonra bunu alta alıyoruz. Frost Guard yapacağımız için şöyle basalım. Basmayınca olmuyor. Bas yenilemek oluyor. Ok dedim. Buna bastım. Ben dedim.
Yapma be. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu ya? Böyle basayım ben şimdi. Yanlış bastım. Niye böyle oldu? Allah Allah. Niye öyle oldu ya? Allah Allah. Aha bu. Olmadı. altı nokta üç deneyeyim. Abi sinir oldum ya. Arayüz bizde pasif scan en alttaki kırmızı bulu. Sizde kasıyor Mozilla'da, o yüzden yanlışlıkla geçtim. Evet. Kopyala. Eksik olmayınca olmuyor. Ben sayfayı bir yenileyim. Frost Guard istiyorum abi. Bu olması lazım. Array of bize. Değil. Ah. Abi ne oluyor ya? Kopyala. Basayım.
Aa, buymuş. Kopyala. Enter. Yapıştır ok. Batıl. Olmuyor. Mozilla'dan deneyek. Firefox'a. Sinir etti beni ya. on üç dakika oldu video arkadaşlar. Ee, video uzun oldu. Ben burada durduruyorum. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.